Arkadaşlar video hepiniz hoş geldiniz. Bugün CraftRise Bedwars'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar sizlere ufak bir duyuruda bulunacağım. Önceki videolarımda yapmıştım fakat biraz sonlara doğru geldiği için herkes görmemişti. Ve bu arkadaş ne yapıyor abi? Düş bakayım dostum. Tamam. Direkt kırmaya çalışacağım bu arkadaşımızı. Umarım yetişebilirim. Yetiştik herhalde. Tamam yetiştik, gel. Drop yedim. Drop yedim, dur. Tespit etme şansım çok yüksek şu an. Tamam yemedik, güzel. Bu adam ne yapıyor lan? <laughs> Kendi haline takılıyor herhalde, anlamadım. Arkadaşlar konuya da ufaktan girmek istiyorum. Bunu daha önce belirttim fakat videoların sonuna doğru geldiği için şu arkadaş duymamıştır diye ben bunu video haline dönüştüreyim dedim. Discord sunucumuzda şu an 3 tane VIP çekilişi var. Katılmak isteyenler Discord sunucumu açıklamaya bırakıyorum. Oradan gelerek katılabilirsiniz. Yine arkadaşlar edinebilirsiniz. Şu an 4000 üyemiz var. Çekiliş kanalından çekilişimize katılabilirsiniz. Şu an 3 tane VIP veriyoruz ve son 3 günü kaldı diye hatırlıyorum. Sadece onunla kalmıyor arkadaşlar. Daha çekilişler yapacağız. Biliyorsunuz bizim YouTuber panelimiz var. İstediğimiz kadar sizlere çekiliş yapabiliyoruz. Yani istediğim kadar dedim. Sınırımız var bizim. O sınıra kadar yapabiliyoruz. Dur. Bak. Bitkinin içinde duruyor adam. Bak bitkinin içinden durduğu için vuramadım adama. Kazanma şansınız çok yüksek. Şu an 400'e yakın bir katılım var. Çıkmaz demeyin arkadaşlar, çıkar yani. Şans işi biraz. O yüzden herkes katılsın. Bir şansınızı deneyin. Zaten bir tane çekiliş olmayacak. Her zaman çekiliş yapacağımız için illa ki size çıkar yani. O yüzden gelin abi. Bizim yatak dızlandı. Şaşırmadım. Şey mi dostum, yine yangınlar yine ben. Griyi kıracağım ve ruhu asla duymayacak. Kırıyorum. Kırdım. Tamam, tertemiz iki yatak kırmış olduk bu şekilde. Şu an sanırım adam ortaya falan toplamaya çalışacak. Kendi aklınca gelişmeye falan çalışacak. Ama biz buna dur dememiz gerekiyor, evet. Biz buna dur diyeceğiz. Vallahi elmas set olmuştur. Bizi görmedi. Şöyle bir hain bir pusu yapsak. Adam düş lan! Ah be abi, yanından geçti, beni görmesin bari. Abi ciddi misin sen ya? Gerçekten adam düşmedi ya. Vallahi şansa bakar mısın? O base'in içinde mi şu an? Görünmez görünmez çıkmasın da karşıma birden. Lan dedim ben ya, yemin ederim dedim ya. <laughs> Ben biliyordum abi. Her neyse arkadaşlar, can sıkmaya gerek yok. Videomuza devam edelim. Şuraya geleyim abi. Tamam, adam shift mi basıyordu? Evet kanka, hiç görünmüyorsun biliyor musun ya? Gerçekten hiç görünmüyorsun. Bak kafana şöyle atlarsam olanlarla ben sorumlu değilim. Sorumlu benim. O zaman sen bir ders hak ettin kanka. Ben bir demir kılıcımı çektim. Şimdi sen düşün. Arkadaşlar bu arada sabah sabah video çekiyorum. Yani hiç ısınık değilim. O yüzden biraz kötü oynarsam kusura bakmayın. Evet. Bakmazsanız ya. Güveniyorum size. Şuraya geçeyim de ben bir. Adam bak nasıl üstüme yürüyecek, izle. Sonra ben de kafasına birden böyle atlayacağım abi. Dokundurtmayacağım sana kankam. Lan dokundu son anda ya. Arkadaşlar eğim alamıyorum sabah sabah, kusura bakmayın. Aynı yollardan tekrar geçiyoruz. Sen de biliyorsun bunu. Aa, adam öldü lan. Hiçbir şey yapmama gerek kalmadı gerçekten. Okul var diye hep aynı kişiler denk geliyor oyunuma. Kanka var ya, helal olsun lan. Son saniye yetiştin yatağına. Arkadaşlar Dream'le vs atacağım. Ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Dream'e ben mi alırım? Bak bunu yorumlarda yazın şimdiden. Dream abi! Arkana bak. Dream. Arkadaşlar Dream'i kestim. Arkadaşlar bunun şerefine 5000 like. Makro noob'umu arkadaşlar, Dream'den beklenmeyen sözler. Gerçekten yeto. Acaba makro atsam ne tepki vereceksiniz lan? Makro olmadığım halde böyle linçler yiyorum ya ben. Arkadaşlar Dream benim yatağıma koşturmaya çalışıyor. Dream'e hain bir plan hazırlamamız gerekiyor bizim. Kanka üstten üstten gitme lütfen. Maymun değiliz. Biz maymun değiliz.
Aldık gibi. Tamam, çok iyi. Arkadaşlar ben sekmem biliyor musunuz? Neden diye sorun. Sekmem yani, nedeni yok. YouTuber tagı sektirmiyor. Belki çoğunuz biliyorsunuzdur diyormuşum. Şaka yapıyormuşum.
Senin kafanı
Aşağı ineceksin anlaşılan. Şöyle yapacağım da şu merdiveni kullanma kanka lütfen. Düş aşağı. Tamam. Of, dönüp dolaşıp aynı yere geldik biliyor musun Dream'cim? Oğlum oradan kaçma lütfen. Dur. Oğlum ne yaptın lan? İkimiz de önüme sürükledi adam. Kanka sakin olur musun? Lütfen, anlaşabiliriz seninle. Halledebilirdik. Halledebiliriz. NPC'nin içine geçmezsen sevinirim Dream'cim.
Ananı s**.
Neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadar olsun madem. Daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağı taraftan videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.